Sevgili Yengeç burçları, on üç Eylül iki bin yirmi beşte Güneş Merkür kavuşumu yirmi derece Başak Burcu'nda Güneş Merkür kavuşumu söz konusu. Güzel bir kavuşum, fakat bunların güzelliklerini hak edebilmek için gerekli olan farkındalığın astrolojik rehberliğini yapmak için çekiyorum bu seansı, bu videoyu sizlere. Şimdi öncelikle bu kavuşuma e, Denebola denilen bir sabit yıldız ve Güney Ay düğümü kavuşum olarak Kuzey Ay düğümü ise karşıt bir biçimde karşı taraftan eşlik edecek. Güneş bizlerin kimliği, karakteri, dışa vurduğumuz, insanların bizi algıladığı, bizim kendimizi gösterdiğimiz halimiz, kişiliğimiz, karakterimiz. Merkür ise her birimiz için bizim zihnimiz, bizim zihnimizin çalışma biçimi, düşünme hızımız, düşünme biçimimiz, bakış açımız, bizim aklımızın, fikrimizin, niyetimizin nasıl çalıştığı, bir olaya bakış açımızın nasıl çalıştığını belirleyen ve bu şekilde tesir altına alan, buradan sembolizmalarına baktığımız ve kişinin zihni nasıl çalışır, nasıl düşünür, nasıl idrak eder şeklinde baktığımız bir gezegen melekut aleminden. Şimdi Güneş ile Merkür'ün kavuşumunda söylemiş oldukları Merkür Güneş'in kalbinde ve burada neyi dilerseniz o başınıza gelecek dedikleri nokta özde doğrudur. Fakat kişiler e, olumlu ya da olumsuz enerjilerindeki şeyleri, niyetlerini aldıkları, düşündükleri, dillerinden çıktıkları ve zihinlerinde onları döndürdükleri ve enerjilerini olumlu ya da olumsuz nereye harcadıklarına bağlı olarak, evet, dilinizden çıkan, aklınızdan geçen, zihninizden geçenlere dikkat edin. Bu hemen karşınıza çıkabilir dedikleri nokta doğru ama sizin burada farkındalığınızı almanız için benim size aktarmam gereken şey özellikle bunun yirmi derece Başak Burcu'nda olması, Denebola'nın çift taraflı, bütün sabitlerin çift taraflı olumlu ya da olumsuz çalışması, olumlu ya da olumsuz çalışmasının sebebi de kişinin davranış kalıpları, zihinsel düşünme biçimi, ağzından çıkan kelimeler ve eylemleri, hareketleri ve niyetleri noktasında eğer ki negatifi çalıştırıyorsa, eleştiriyorsa, şikayet ediyorsa, şükürden uzaklaşmışsa, her şeyin olumsuz tarafını görüyor, hiç kimseye hiçbir şeye güvenmiyorsa, bir takım kaygıları, korkuları, takıntıları söz konusu ise Aklından geçen şey neyse dilinden bir dua şeklinde olumlama gibi çıksa dahi enerjisindeki olumsuz olduğu için yaşayacağı da yine duasının karşılığı olarak maalesef tam tersi olumsuz bir biçimde katlanarak kendisine dönmesi olacaktır. Şimdi burada yirmi derece Başak Burcu'nda sizler bunu üçüncü ev konularınızdan bir yaşayacaksınız. üçüncü ev konularının içerisine neler girer? Zihnimiz girer. İletişimimiz, işte zihnimize bağlı ağzımızdan çıkan kelimeler girer. Aynı zamanda bizim eğitim alanımızdır. Aynı zamanda çocuklarınız varsa onların da eğitim alanı ve öğretmenleridir. Yakın çevremizde görüştüğümüz herkesi ilgilendirir. Kardeş, komşu, kuzen, yakın akrabalar ve bunun yanı sıra komşu çevreniz. Bulunduğunuz muhitte, oturduğunuz apartmanda evin yanı başındaki komşu karşısındaki komşudan da bahseder. Kardeşler, kuzenler, komşular ve bunlarla olan iletişim konuları sizler için ön planda olacak. Bunların yanı sıra kullandığınız varsa aracınız, varsa iletişim aletleriniz ve yapıyorsanız eğer iş bazında ticaretinizde yine üçüncü ev konuları arasındadır. Şimdi bu konuları objekte edecek, işte ışığı oraya tutacak, projekte edecek ve sizlerin bu üçüncü ev konularınızda yaşadığınız bir bereketsizlik, sorunlar, sıkıntılar, bırakmanız gereken davranış modelleri ya da direkt bırakmanız gereken bir ticaret, bırakmanız gereken bir eğitim, artık son vermeniz gereken e, görüşme noktasında görüştüğünüz ama görüşmemeniz gereken ve size zararı olan bir yakın çevreniz ya da taşınmanız gereken bir ev, işte insanın çevresini değiştirmesi, o çevre içerisinde kendisini oranın kralı gibi görüyorsa da ufkunu genişletme ve tam karşısındaki dokuzuncu ev noktasında hareket etmesi gereken ve özellikle Başak Burcu'nun yirmi derecede Başak'ta gerçekleştiği için, şu anda yirmi derecede Başak'ta olduğu için, yarın bir gün Akrep'te olursa başka şekilde anlatacağım bunları sizlere ama Başak'ta gerçekleştiği için Başak Burcu'nun olumlu yönlerini artık çalıştırmaya başlamanız gereken, olumsuz yönlerini bırakmanız gereken, ona göre de bırakıp bırakmadığınıza göre de Denebola, kuzey düğüm ve güney düğümden etki alacağınız bir süreç yaşamaktasınız. Şimdi Denebola insanın kendisini yükseltmesi ya da kendi hataları yüzünden bunları iradesine hakim olamayıp yapmaya devam ettiği, bırakmadığı için Kendi hatalarıyla birlikte kendisini rezil etmesi, küçük düşürmesi, başarısız kılması ya da işte yükseltmek yerine daha aşağı konumlarda kalması ve orada devam etmesi, vasat konumda kalması anlamına gelir. Şimdi üçüncü çevre, üçüncü evle ilgili olduğu için özellikle yakın çevrenizde size zararı olan, sizi eleştiren, sizden şikayetlenen, sizden memnun olmayan ya da sizin şikayetlendiğiniz, işte dedikodumu yapıyor bu insan, beni aşağı çekiyor, vaktimi çalıyor, bana zararı oluyor dediğiniz ama aynı zamanda görüşmeye devam ettiğiniz nereler, kimler varsa, bulunduğunuz yakın çevre koşulları anlamında bırakmanız gereken bir oturduğunuz muhit, işte zarar veren bir komşu ve benzeri gibi durumlar varsa, çocuğunuzun eğitim hayatı ya da sizin ticaret hayatınız ya da iletişimleriniz noktasında alıştığınız ve bırakmayı reddettiğiniz, kendi güvenli alanınız saydığınız ama aslında sizin ufkunuzu genişletmenize, kuzey düğümünüze gitmenize ve alıştığınız o davranış kalıpları, alıştığınız insanlar, alıştığınız çevre, her gün yürüdüğünüz yol ya da kullandığınız aletler, araçlar ve benzeriyle ilgili bırakmanız gereken durumlar söz konusu. Ve bu noktalarda da Başak Burcu'nun olumlu ve olumsuz yönlerine bir bakmamız lazım. Şimdi olumsuz yön takıntı oluşturmak. Yani takıntılı bir biçimde alışkanlıklarına devam eden, bulunduğu çevre noktasında, komşuları, kardeşleri, kuzenleri, akrabası noktasında ve her konuda kendisine zarar verse dahi onları bırakmayı bilmeyen, alışılmışın dışında bir şey yaptığında kendisini çok güvensiz, e, sudan çıkmış balık gibi hissedip bir türlü oraları bırakmayan ama bütün zararları da yakın çevresinden, alıştığı iletişim modelinden, işte özellikle eleştirmek, şükürsüzlük, her şeyin eksik yanını görmek, olumsuz yanını görmek ve bunu da dışarıya doğru Güneş'le birlikte, Merkür'le birlikte hem sözel anlamda hem davranışları hem niyetleri anlamında hem de düşünce biçimi anlamında bu şekilde enerjisini buralara harcadığı için kişinin kendi hataları yüzünden yine dönüp dolaşıp bırakamadığı için oradakileri kendisini rezil etmesi, kendisini küçük duruma düşürmesi şeklinde olayları yaşayacağı bir Güneş-Merkür kavuşumu söz konusu olacak sizler için. Özellikle bakın şükürsüzlük, özellikle şikayet enerjisi. Bunun yanı sıra olumsuzu büyütme, olumsuzu konuşma, sürekli şikayetlenme ama yine de bildiğinden vazgeçmeyip hem çevre anlamında hem davranışlar hem düşünme biçimi anlamında sadece buralarda gezinmekten kaynaklı kişinin ilerleyememesi, ufkunu, çevresini, hayatını genişletememesi ve bunlar üzerinden dönüp dolaşıp aynı tekrarlı olayları en yakın çevresindeki insanların hepsinden yaşaması anlamına gelir.
Bazı arkadaşlar için eğer ki ticaret yapıyor iseniz ve ticarette sürekli suistimal edilme, paranızı alamama, borç verip alamama, karşılığını alamama, satışlarınızda düşüklük ve benzeri gibi şeyler yaşıyor iseniz sizler için de bunlar geçerli, yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar için. Şimdi bu bahsettiğim Başak Burcu'nun olumsuz yönlerini çalıştıran arkadaşlar için bunlar alışkanlıklar olduğu için onların normalitesi. Çünkü bu zamana kadar yapa geldikleri, öğrendikleri, bir türlü kendilerinin oralardan çıkaramadıkları ama güney düğümlerinde olan, zaten yapmamaları ve kendisine zarar veren şey olan durumlar olduğu için şu anda böyle ayrıntılı bir biçimde anlatmamın nedeni artık bunun farkına varmak ve kendisini buradan çıkarmak için zorlamak. Kendisini burada düşüncede, eylemde, her konuda düşünerek hareket ederek eski davranış kalıplarını kırmak. Ve özellikle yaşadığınız durumlardan bir tanesi de ailenizle aşk hayatınız arasında ya da e, aşk hayatı olmayan arkadaşlar için partnerinizle aileniz arasında kalmak, ailenizin partnerinizi, partnerinizin ailenizi istememesi ama sizin de yakın çevrenizden vazgeçmediğiniz için partneri ya da eşinizi aileyle karşı karşıya getirmek ve e, o noktada yine aynı tekrarları yaşamak şeklinde bir durumunuz da söz konusu. Artı para ve aşk bağlantısı noktasında, yani aşk eviniz, çocuklarınız ve parasal kazançlarınız noktasında da aynı tekrarlı döngülerden bir geçmektesiniz. Orada da zorlanmaktasınız. Güven sorunları yine aynı şekilde paraya bağlı güven sorunları, paraya bağlı evlilikler, kazancınız noktasında yine ufkunuzu genişletmediğiniz için yaşadığınız aşk hayatı ya da aileniz ya da çocuklarınızla ilgili problemler ve eşiniz ya da partnerinizle aileniz noktasında o insanların yaşadığı problemlerde yanlış tarafı seçmek ve bu yüzden eşinizden vazgeçmek ya da onun sizden vazgeçmesi, aynı zamanda partnerinizin yine en sonu sizi bırakması gibi ayrılıkların tekrarlarını yaşadığınız süreçlerinizde söz konusu. Yani sizler yakın çevrenizden oralarda bırakmanız gereken halleri bırakamadığınız, yakın çevrenize yeteri kadar e, sınırı çizemediğiniz ve güvenli alanını saydığınız yerden çıkamadığınız için bu problemleri yaşamaktasınız. Aslında yakın çevrenizdeki herkesten, ebeveynleriniz olur, komşularınız, kuzenleriniz, kardeşleriniz, akrabalarınız olur, hiç fark etmiyor. Bulunduğunuz muhit ya da çevre olur. Oradan siz de şikayetçisiniz. Fakat bırakmayı bilmediğiniz için, uzaklaşmayı, sınır çekmeyi bilmediğiniz için Bütün özel işleriniz ve hatta para bolluk bereketinize varacak kadar bereketsiz, bereketsiz, bereketsizleştiren ve e, güney düğüm noktasında sizleri kaybettiren, yani özel hayatınızda para bolluk bereket, ticaret, aklınıza gelebilecek her konuda sizlerin zararına olacak şeyleri yapan insanları da çevrenizden maalesef uzaklaştırmadığınız ya da kendiniz uzaklaşmadığınız için bu tekrarları bir yaşamaktasınız. İşte bu e, Merkür Güneş kavuşumu yirmi derece Başak'ta sizlere diyor ki bahsettiğim konularda bırakmayı bilirsen çok ciddi bir biçimde seni ilerleteceğiz. Terfiler, yükselmeler, büyük başarılar, ufkun genişlemesi, hatta yurt dışına kadar gidişler, ama bunu bilmez. Eski davranış kalıplarında devam edersen, şikayet enerjisinde olup halen eski kalıplarla devam edersen, memnuniyetsiz olup ama bırakmayı bilmezsen, işte o çevreyle ilişkini sınırlandırmak, küçültmek, azaltmak ya da kesmek davranışı yerine arkadan şikayet edip yüzlerine gelince tekrar onlarla hayatına devam ettiğin bir döngüyü kendine yaşatmaya devam edersen, istediğin kadar dua et, duanın karşılığı yaptığın eylemlerin sonucu olacaktır diyorlar. Yani bu dönem hem zihinsel konularınız, hem ailevi konularınız, hem çok yakın çevreniz noktasında bunları yaşayacağınız ama Denebola'nın etkisini olumlu ya da olumsuz tamamen bırakmayı bilmek ya da bilmemek noktasında işte farklı düşünmek, ufkunu genişletmek, artık kaç partner eskittiyseniz, kaç eş eskittiyseniz ya da hayatınızda defalarca aynı partner ya da eşte kaç defa bu olayları yaşadıysanız bu defa seçiminizin yakın çevrenizden ya da size zarar verenlerden yana değil, onlardan yana olması gerekliliğini bir fark etmeniz, görmeniz ve ona göre tavır almanız ve doğallığında da ilerlemeniz gereken bir süreçten geçmektesiniz dediler siz sevgili yengeç burçları için. Bu güçlü dönüşüm farkındalık sürecini idrakte bir şekilde ister buradan ister başka yerden bir şekilde hayatındaki yaşadığı olayların kendisine aynalamasından farkında olan ve alışkanlıkları noktasında onları özellikle bilinçaltından kendisini güvende tutmak amaçlı. Amigdala bunu yapar. Yaşadığınız süreçlerden kaynaklı ya da öğrenilmişliklerden kaynaklı nedir? En iyi öğrenilmişlik e, sürüden ayrılanı kurt kapar. Mesela şimdi yakın çevresini bırakmayan, gerektiğinde eşini ya da partnerini ya da çocuklarını onlara feda edecek şekilde davranan insanların genelde böyle bir klan gibi işte bir aile, bir sülale, bir edinilmiş davranışlıklar, hani doğduğu ilçeden ya da mahalleden dahi çıkamayan insanlar vardır ya ufuk genişliği noktasında. Çünkü çıkarsa kendisini Ciddi şekilde kaybolacakmış, hiçbir şey başaramayacakmış gibi hisseder. Bir şekilde ya ona öğretilmiştir veyahut ailesel bağlar noktasında, para noktasında ve benzeri konularda bağımlıdır. Ya da yani özgür değildir veyahut bir şekilde o insanın bir blokajı vardır. Belki de isminden bile kaynaklıdır. İşte bu noktalarda e, tekrarlı problemleri bu süreçlerde yaşayan, yakın çevresinden, e, ticaretinden, eğitim konularından ve özellikle kardeş, kuzen, akraba, komşu, çevre anlamındaki süreçlerinden ve zihinsel düşünme biçiminden ötürü aslında kendinizdeki enerjiden kaynaklı buralarda ve diğer başka konularda tekrarlı bir biçimde sorunlar yaşayan arkadaşlar varsa bunları profesyonel anlamda şifalandırmak amaçlı dilerseniz şifa çalışmaları için açıklamalar kısmına bırakmış olduğum telefon numarasını öncelikle bir rehberinize kaydedip ardından WhatsApp üzerinden dünyanın her yerinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi çalışmalar noktasında kısa kısa bilgilendireyim. Bunlar sizin aile köklerinizden, özellikle anne karnından itibaren, ki anne karnındayken bebek annenin yaşadığı bütün süreçleri sanki kendisi yaşıyormuş gibi bir bilinç altı ile birlikte doğar. Yani bazı şeyleri reddeder, bazı şeyleri kabul eder, kendine göre yargıları, tabuları zaten o süreçte annenin yaşadığı süreçleri sanki kendisi yaşamış gibi hissettiği için, kulağı duyduğu için anne karnındayken annenin hormonlarından beslenirken onun tüm duygu durumlarını aldığı için bu süreçte kendini güvensiz hissedecek şekilde doğmuş olabilir ve bu zamana kadar getirdiği bütün öğrenilmişlikleri, yaşanmışlıkları ve benzeri gibi süreçlerde oradaki blokajları özellikle güven noktasında ciddi şekilde blokaj oluşturmuş olabilir. Blokajların kaldırılması için bu konularda. Bunun yanı sıra size verilen isimden kaynaklı yönetici esmanızın anlamı bakımından hayat planı sizi orada tutacak, oranın dışında hiçbir yere çıkamayacak. Çevrenizin dışında başka bir çevreye gitseniz dahi hep diğer çevreye dönmek zorunda kalacak. Zarar da görseniz o noktada bir türlü değişim yaşayamadığınız bir hayat akış planını sizlere getiriyor olabilir. Şansınızda kilit varsa yine kişi aslında ufkunu genişletmek istese dahi maalesef ayaklarını oradan çıkaramayacağı bir kabz enerjisi içinde olur. Bundan kaynaklı da olabilir. Bunun yanı sıra kişinin aurasında kabuk meydana gelmiştir ve yine aynı şekilde ufkunu genişletemeyecek, sistemin söylediği gibi aslında bir yenilenme, bir özgün bakış açısı, artık eski alışkanlıklarını tamamen terk etme, ufkunu genişletme sürecine götüremeyecek şekilde davranış kalıplarına devam eder, bulur kendini. İster şansınızdan ötürü, ister isminizin denk geldiği yönetici esmanızın hayatınıza bu planları akıtmasından ötürü, İsterseniz anne karnınızdan itibaren şifalanması gereken, aslında sizleri hayatta ve ayakta tutmaya çalışan ilkel beynimizin savunma mekanizması olan blokajlarımızın bizi ve hayatımızı sabote etmesinden ötürü, bunun yanı sıra bunların şifaları için ve kişisel enerji okumalarınız ve astrolojik danışmanlığınız, yani doğum haritası danışmanlıklarınız için açıklamalar kısmında bulunan telefon numarasını rehberinize kaydedip WhatsApp üzerinden dünyanın her yerinden bana ulaşabilirsiniz. Bunların bilgilerini edinmek, zaten nasip zamanı gelenler için kendilerini edinmek, yani şifa çalışmalarını edinmek, varsa çocuklarınız onlar için de otomatik olarak onları da şifalandırmak gibi süreçleriniz için. Sizler bu dönem zihinsel, ticari konularda, eğitim konularında ve en çok ailevi ve yakın çevreniz, kardeşler, kuzenler, komşular, akrabalar gibi konular üzerinden güçlü bir dönüşüm yaşamak üzere bu kavuşumu yaşamaktasınız. Farkında olur, bu noktalarda kendinizi şifalandırır, kendiniz idrakle bu işlerin içerisinden çıkmaya çalışır ya da bir şekilde profesyonel yardımla birlikte artık o eski alışkanlıklarınızı, düşünme biçiminizi geride bırakmak noktasında enerjiyi oraya akıtır iseniz Denebola sizlere kuzey düğüm şu anda dokuzuncu evinizde olduğu için ciddi bir ufuk genişliği, belki bir yurt dışı, şehir dışı alanını genişletmek, çevresini genişletmek ve bilinçaltı konularında ciddi şekilde değişmek, dönüşmek, eskiyi geride bırakmakla birlikte terfiler, başarılar, bir takım saygınlıklar, bir takım ticarette de kazançlar gibi süreçlere, yani alışmış olduğunuzun dışına sizi çıkartarak, ama bunu önce bir kişinin kendisinin idrak etmesi, kabul etmesi, görebilmesi, kabul etmesi ve ardından değişime istekli olması gerekmekle birlikte bunları yapan arkadaşlar için güzel açılar, güzel süreçler söz konusu. Sizlerin de bu kavuşum en yüksek hayrınıza olması dileklerimle diyorum. Hoşça kalın.